Gülüş tasarımı tamamen bir planlama ve tasarım işlemidir aslında. Hastalarımız buraya ilk geldiği zaman öncelikle ağız içi fotoğrafları ve ağız dışı fotoğraflarını alırız. Video kaydı alırız ki hani konuşma sırasında dişlerin görünebilirliği veya asimetrileri tam olarak fark edebilelim ve ona göre bir tasarım yapalım diye. Alt üst çene ölçülerini alırız ve kapanış kayıtlarını alıp ona göre bir tasarım planlarız. Bu esnada tabii ki de yüzünün şekli, diş etlerinin seviyesi, dudaklarındaki asimetri, yüz oranları, bütün bunlar göz önüne alınırken hastalarımızın yaşını ve cinsiyetinin gibi sosyal yapılarını da değerlendiririz. Bütün bunları göz önüne alınarak tasarım planlarız. Ve bu tasarımı 3 boyutlu bir model olarak çıkarttıktan sonra hastalarımıza geçici bir malzemeyle uygularız. Hasta ve hekim ayna karşısına geçerek bu dişleri değerlendirirler. Konuşmada bir sıkıntı var mı? Estetik açıdan bir sıkıntı var mı? Hastamız nelerin düzeltilmesini istiyor? Veya dişler birbirine değiyor mu? Temasları nasıl? Bütün bunlar değerlendirilir ve her şey okeyse, her şey tamamsa finalde tekrar bu bitmiş haliyle bir ölçü daha alırız. Bütün bunların yanında malzemeye de karar vermemiz gerekiyor. Estetik bir gülüş amaçladığımız için de doğal dişe en yakın ışık geçirgenliği fazla olan malzemeler kullanmamız lazım. Hangileri bunlar? Tam seramik malzemeler, Empress veya Emax gibi veya zirkonyum malzemeler. Bunlara karar verdikten sonra da ölçülerimizi laboratuvara üretim için gönderiyoruz. Üretimden gelen dişlerimizi de hastalarımıza uygulayıp onlara çok güzel bir gülüş sağlamış oluyoruz.